Herkese yeni bir günden ve yeni bir videodan merhaba. Kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Ben Eda Laçinkaya, beslenme ve diyetetik dördüncü sınıf öğrencisiyim. Mezun olmama çok çok az kaldı. O nedenle bu videoyu çekmek istedim. Son final haftam. Gerçekten kendi dediğime de inanamıyorum. Yani mezun olma düşüncesi çok uzak bir düşünceydi ve şu anda gerçekleşiyor. İnanamıyorum son final haftam olduğuna. Bir yandan çok yoğunluklardan yoruldum. Bir yandan son olduğu için keyif alarak böyle çalışmak, geçmek istiyorum sınavları hayırlısıyla. Şöyle ajandama sınav tarihlerimi yazdım. Hatta videoya hızlı bir giriş yapıyoruz. Şu an on beş Haziran saat on beş kırk altı ve az sonra on altı on beşte seminer sınavım var. Yani tezimle ilgili bir sınavım var. İki hafta boyunca böyle sürecek. Ben çalıştıkça, sınavlarım oldukça vlogu çekeceğim ve son final haftamı birlikte yaşamış olacağız. Hem bana anı kalacak hem de sizlerle paylaşmış olacağım. E, şu anda yarım saat var. Size bu son zamanlarda neler olduğunu anlatmak istiyorum. Bir vlogumda size tezimin bittiğini, e, hocanın onayladığını vesaire söylemiştim. Sonra tez sunumumu yaptım. Tez sunumum çok güzel geçti. Önemli bir sunumdu ve güzel geçmesine sevindim. Staj sunumlarım vardı. Son staj sunumumu da yaptım. Bir önceki videoda görmüşsünüzdür. Bilim tarihin dersinden ödevlerim vardı. Onları yaptım. Finaller için de bilim tarihi ödevleri vardı. Onları da yaptım. Hatta bilim tarihi ödevlerimden biraz size bahsedeceğim. İlgisini çekenler varsa birkaç tavsiye vereceğim ve birkaç film, belgesel önerisi vereceğim. İlgisini çekenler izlesin diye. Çok hızlı mı konuştum? Böyle sınav var, size söylemek istediklerim var diye biraz hızlı konuşmuş olabilirim. Gözlüğümüzü takalım. Ben ilk sınavıma giriyorum. Ve ilk sınavım bitti. Bu sınavım zaten söylediğim gibi tezimle alakalıydı ve zaten çok hakim olduğum bir konu olduğu için bu sınava çalışmam gerekmedi. Tez yazmakla ilgili, tez sunumuyla ilgili sorular vardı ve kolaylıkla cevaplamış oldum. Çünkü artık çok alışıyorsunuz ve ezberliyorsunuz her şeyi. Saat on altı kırk. Birinci sınava girdik, hallettik. Bugün çok yoruldum. Ders çalışma açısından değil ama başka bir sürü işim vardı ve gerçekten hiç durmadan bir sürü iş hallettim. Şu an biraz bir derse bakayım, çalışayım dedim ama hafiften başıma bir ağrı girdi. Başım ağrıdığı için ben de sosyal medya ile ilgili işlerimi halledeyim dedim. Çünkü pek verimli çalışabileceğimi düşünmüyorum bu halde. Bir haftalık vlog çekmiştim. Videonun başında bahsettim mi bilmiyorum. Onun editini bitirdim. Zaten çok az bir şey kalmıştı. Giriş ve bitiş ekledim. Şimdi son kez bir izleyip videoyu kaydedeceğim. Sonra da YouTube'a yüklemeye koyacağım. Bu videodan önceki videoyu. Eğer izlemek isterseniz bu videonun sonuna eklerim. Haftalık güzel bir vlog oldu.
Klasik girişim. Duydunuz mu? <laughs> Bu arada böyle biraz biraz bilim tarihi dersinde izlediğimiz şeylerden bahsedeyim ilgisini çekenler için. İlk bahsedeceğim şey Agora filmi. Buraya da kapağını eklerim. Bu film milattan sonra üç yüz doksanlarda geçiyor. Milattan sonra üç yüz doksan birdi sanırım. İskenderiye Kütüphanesi ile ilgili olaylar var içerisinde. Roma İmparatorluğu'nda geçen bir film. Bilinen ilk kadın astronom, filozof, aynı zamanda da matematikçi olan bir kadının e, hayatını anlatıyor diyebilirim. O dönemi anlatıyor ve o bilim insanının yaşadıklarını anlatıyor. Ödev olarak verilmişti bu film. Raporunu yazmamız istenmişti. Ben sevmiştim. Eğer böyle şeylere ilginiz varsa ve eğer izlemediyseniz gerçek yaşanmışlıklara dayanan Agora filmini izlemenizi tavsiye ederim. Bugün on yedi Haziran Perşembe. Dün bir sınavım vardı aslında ama o kadar çok böyle mayışık bir günümdeydim ki bir çekim dahi yapamamışım. Staj sınavım vardı. Biliyorsunuz online oluyor stajlarımız ve sunumlar yaptık. Bu dönem benim çocuk ve yetişkin rotasyonum vardı. Bu aldığım iki staj rotasyonundan bir sınavdı. Yani hem çocuk hastalıklarında beslenme hem de yetişkin hastalıklarında beslenmeden sorular vardı içerisinde. Ve o sınavı oldum dün. Sınav güzel geçti. Umarım sonucu da güzel gelir. Bugün sınavım yoktu. Boş günüm. Yarın var. Yarınki sınavım da yine tezimle ilgili bir sınav. Dediğim gibi artık ezberlediğim için açıkçası rahatım o konuda. Pazartesi günü bilim tarihi sınavım var. Bilim tarihi sınavımla ilgili de zaten birçok final ödevi yaptım. İlgimi de çekiyor. O nedenle biraz daha rahatım. Son sınavım tam doğum günüme denk geldi gerçekten. <laughs> Beslenme ve immünoloji gireceğim en zor sınav diyebilirim. O nedenle bugün beslenme ve immünoloji çalışacağız. Hatta çarşamba gününe kadar bayağı bir beslenme ve immünoloji çalışacağız. Umarım o sınavım da güzel geçer, bilim tarihi sınavım da güzel geçer. Bütün sınavlarımın güzel geçmesini ümit ediyorum. Epey bir çalışmam gerekiyor tabii bunun için. Hava da aşırı bozdu böyle sonbahar gibi resmen, hiç haziran gibi değil. Ve tam sıcak oldu diyoruz, bir anda yağmur yağıyor vesaire. Bu havalarda sınavlarım bitsin de şöyle inşallah güzel bir yaz geçiririz. Bu süreçte de yanımda olduğunuz için çok mutluyum. İyi ki böyle bir video çekiyorum. Hazırım. Şimdi beslenme ve immünoloji çalışabiliriz. Gazamız mübarek olsun.
Days and nights, never felt so much. I just can't shut up about you on my mind. You settle me down whenever you're around, I'm alright. I've always tried to be more than I am.
But you focus my heart when you're holding my hand. I miss you till I'm sore. My heart hurts.
Çalıştım çalıştım, biraz mola vereyim dedim. Molalarımda bana çok iyi gelen bir şeyi göstereceğim. Ben şarkı dinlemeyi, şarkı söylemeyi çok seviyorum. Şöyle bir radyo aldık. Aslında annem istemişti. Anneme aldık ama böyle hayranı oldum. Hepimiz böyle çok beğendik. Hem telefonla bağlanıp Bluetooth'ta istediğiniz şarkıyı çalabiliyorsunuz. Hem radyo olarak kullanabiliyorsunuz hem de U S B bağlantısı vesaire var. Bayağı kullanışlı bir ürün. Duruş olarak da dekoratif olarak da çok güzel duruyor. Molalarımda sürekli açıp böyle şarkı dinleyip kafamı dağıtıp sonra tekrar derse başlıyorum. Merak edenler için yine aşağıya linkini bırakırım. Telif yememek için işte radyoyu kullandım ama radyoyu şu an açamıyorum size. <laughs> Ne yaptığımı görün diye sadece radyoyu gösterebildim. Bu şekilde az sonra yine beslenme ve immünolojiye devam edeceğim. Hava o kadar garip ki çok kapalı. Hem böyle havalar insanı mayıştırıyor. Bir yandan da iyi. Hani çok sıcak, çok güzel havalarda ders çalışmak da sıkıntı. Ama zaten hep ders çalışıyoruz. <laughs> Neyse. Bu döngü bir ay sonra falan sanırım benim için sona erecek. Birlikte göreceğiz İnşallah. Sınavlarım hepsinin güzel geçtiğini görürüz umarım. Hem de özellikle doğum günümde beslenme ve immünoloji sınavım var. Son sınavım. Doğum günü hediyesi olarak umarım çok güzel geçer. Çalışmaya devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Bugün on sekiz Haziran Cuma günü. Birazcık böyle mayışıkım. Ama bugün modumu yükseltecek çok güzel bir şey oldu. Sınavlarım bittikten sonra gideceğimiz bir, e, tatil planı kesinleşti. Böyle kafa dinlemelik bir tatil planı. Bir sıkıntı çıkmaz da gerçekleşirse sizlerle zaten paylaşıyor olacağım. O beni mutlu etti. Sınavdan sonra kafa dağıtacağım bir tatil. Bu arada bugün bir şey daha beni motive eden bir şey oldu. Söylemiştim doğum günüme az kaldığını. Doğum günüm yirmi üç Haziran. Yani doğum günüm az kaldığını biliyorum. Mezun olduğumu da biliyorum ama hani, e, bir arkadaşım bana şöyle bir hediye hazırlatmış. Bu arada ojelerim için kusura bakmayın, final haftası yenileyemedim. Yarın kendime söz veriyorum yenileyeceğime dair. Hiç sevmiyorum bu duruşu. <laughs> Şöyle göstereyim. Şöyle diyetisyen Eda Laçinkaya yazan defter ve bir kalem yaptırmış. Doğum günü hediyesi olarak göndermiş. Böyle doğum günüme daha var diye beklemiyordum. Hani gelen kargonun doğum günü hediyesi olduğunu bir ona sevindim. Bir de böyle yazılı halde görünce bir böyle evet ya gerçekten falan oldum <laughs> yani mutlu oldum. Bu da beni motive eden bir şey oldu final haftamda.
Bugün cumartesi. Çok sevdiğim bir gün. Bugün böyle bayağı bir verimli çalışmam gerekiyor. Şu anda da bu saç uçları için kullanılan ürünü uygulayacağım. Hoşuma gitti. Gerçekten böyle o kuru görüntüyü götürüyor. Sadece saç uçları için diyor ama ben böyle boylarına falan da sürüyorum. Hoşuma gitti. Bu arada söz verdiğim gibi ojelerimi yeniledim. Birkaç iş vardı aklımda, bugün halledeceğim. Ay, kapatamadım. Onları da hallettim. Bu arada hiç bahsetmedim. Sıkı takipçilerim fark etmiştir. Burada normalde elbise askılığım oluyordu. Masam farklı bir yerdeydi. Bazen camın önüne falan alıyordum. Buraya hiç almamıştım. Değişiklik iyi geliyor bana böyle çalışırken hep aynı yerde çalışıp hep aynı yere bakınca sıkılıyorum. Son final haftamda da masamı buraya aldım. Elbise askılığım şu an karşımda. Her kafamı kaldırdığımda yazlık kıyafetlerimi görmek biraz moralimi bozsa da son iki sınavım kalmış olması da moralimi yükseltiyor. Neyse, bugün bayağı bir beslenme ve immünoloji çalışmam gerekecek. Şaşırdık mı? Hayır. Şurada yaptığım işlere tık atayım da biraz işlerini halletmenin haklı gururunu yaşayayım. Bir tek ders çalışmak kaldı. O da günümün bundan sonraki bütün saatlerini kapsayacak. Bence başlamadan önce kendimize şöyle güzel bir kahve yapalım. Modumuz yüksek başlayalım. Mekanımıza gidiyoruz. Evet, benim habitatım. Bu arada kamerayı tripod'dan <laughs> çıkarmadan çekiyorum. Orayı buraya çarpa çarpa. Bu arada gözlüğüm nerede? Gözlüğümü de alayım. Benim gözlerim çok fazla bozuk değil ama ekrana bakıyorum ya sürekli. Daha fazla bozulmasın diye ekran koruyucu özelliği de olduğu için gözlüklü görüyorsunuz. Benim normalde çok gözlük takan bir insan değilim. Şöyle sizin görüş alanınızdan çekeyim. Şimdi internetimi kapatıyorum. Telefonumu kendimden uzak bir yere koyuyorum. kırk dakika boyunca dokunmayacağım telefonuma. İnternetimi kapattım. Şöyle attım. <laughs> Yanımda da değil.
God, you make me such a mess, laughing all the way wherever we go. 'Cause you make me feel whole. I just wanna be stupid and happy with you. I just wanna be stupidly happy with you. I just wanna be stupid.
Evet, kırk kırk beş dakika kadar çalıştım. Şimdi birazcık mola verdim. Biraz telefona bakacağım. Biraz meyve yiyeceğim. Annem bana böyle kiraz koymuş.
Because I'm so stupidly happy with you.
Gördüğünüz gibi ders çalışmaya devam ediyorum. Sadece ortamımı değiştirdim. Bugün hava çok güzel. Hem güneşli hem deniz çok güzel görünüyor. Tekirdağ'da her zaman deniz böyle görünmüyor. Böyle gökyüzüyle aynı renk oluyor çoğu gün. Şu an deniz de çok güzel görünüyor. Çiçekler de, güneş de. <laughs> Annem babam spora gitti. Böyle storylerde herkes tatillerde, denizlerde falan. O yüzden ben de balkona çıktım. Benim de ondan ortamım bu. İyi ortam bence. Kuş sesleri falan. Hadi bakalım son iki.
İyi ki doğdun Edoş. Şık şık şık. Ay canım kardeşim benim.
Teşekkür ederim.
İyi ki doğdun bir tanem. Benim bu.
Bugün Tekirdağ'da Değirmenaltı'na doğru bir işim vardı. Bu arada bugün yirmi bir Haziran Pazartesi. Ee, öncesinde bilim tarihi sınavına girdim. Güzel geçti çok şükür. Sonra işimi halletmek için Değirmenaltı tarafına gittim. İşimi halletmişken de böyle hiç kendime vakit ayırmıyorum. Bir kahve alıp içeyim dedim. O sırada ablam aradı işte. Ablamla her zamanki gibi konuşuyoruz vesaire. Ben de Değirmenaltı'nda bir yerdeydim. O an kahve içiyordum. Kahvem bitince dönecektim eve. Bir anda ablam beni özledin mi dedi. Ben de evet dedim. O an <laughs> ne gelecek böyle. Arkanı dön dedi ve arabayla yanıma geldiler. Hani böyle bir sürpriz hiç yaşamamıştım. Dışarıda bir yerdeyken beni buldu. <laughs> Bu arada dışarıda bir yerdeyken derken bir kafede kahve içmiyorum. Yani kahve aldım elime ve yürüyorum. Ee, çok güneşli olduğu için <laughs> bir ağacın gölgesinde durmuştum o an ablamla konuşuyorken. Hani kahvem bitsin bu gölgede durayım biraz falan demiştim. O ağacın gölgesinde buldular beni yani. Böyle kaldırımda sokakta kahve içerken onlar beni böyle Değirmenaltı'nın o işlek caddesinde arıyorlarmış. Sonra işte konuşurken ben işte şuradayım işte hani şu minibüsün geçtiği yerde kahve içiyorum falan diye ben detay verdim zaten bilmeden. Sonra onlar da oraya gelmişler ve çok şaşırdım. Uzun zamandır bu kadar şaşırmamıştım. Çünkü ablamın eşi ve ablam şu anda çok yoğunlar. İşte birinin doktora işleri, birinin yüksek lisans bitirme işleri falan var ve bir süre görüşemeyeceğimizi biliyorduk. İşte mesela bir tatil planladık. Dedim ya geçen gün size mesela ablamla Engin abi bana katılamayacaklar falan. Yani gerçekten hiç beklemiyordum ama doğum günüm için erken de olsa bugün gelip kutlamak istemişler. Ve arkamda onları görünce şok oldum gerçekten. Ee, sonra birlikte eve geldik. Şöyle mi koysam?
Evet, böyle daha rahat. Ee, sonra birlikte eve geldik. Annemle babam da evde yoktu. Annemle babama da sürpriz yaptık. Sonrasında işte birlikte yemek yedik. Doğum günümü kutladık. Bana çok güzel bir sürpriz oldu. Bugün hem böyle biraz yürüyüş yaptım. Gittim kendime böyle sevdiğim bir kahve aldım. İçtim. Hemen ardından ablamlar sürpriz yaptı. Doğum günü falan kutladık. Günlerdir evden çıkmıyordum ve bunu almıştım. Çok güzel oldu gerçekten. Şimdi geçirdik onları. Keşke birkaç gün kalabilselerdi. Ama bu kadarını öyle beklemiyordum. Beni gerçekten çok şaşırttılar. Bugün böyle bir gündü. Tek bir sınavım kaldı bu arada. beşte dört <laughs> sınavlarıma girdim. Bir sınavım kaldı. O sınavımla ilgili de bugün tekrar yapacağım. Şöyle planlıyorum. Vizeden sonraki notları tekrar edeyim. Vize konularına bir bakayım diyorum sonrasında. Sonra yarın da e, yarın boş günüm, evet salı günü. Yarın da baştan itibaren vizelerden ve son notlara bakıp çarşamba günü de tekrar bir göz atıp çarşamba bir buçukta son sınavıma girip artık bu vlogu bitiririz. Çarşamba günü de doğum günü vlogumu başlatırım. Böyle video bitiyor, video başlıyor. Bu arada bugün beni böyle giyinik falan gördünüz. <laughs> İlk kez işte dışarıdan geldiğim ana denk geldi. Çok iyi denk geldi yalnız. Başka bir gün sürpriz yapsalardı ben hep böyle e, işte eşofmanlarla falan böyle ders çalışıyor falan olurdum. Tam dışarıda olduğum, böyle <laughs> herkesin dışarıda olduğu, süslü olduğu bir anda geldiler. Doğum günü fotoğraflarım da böylece güzel olmuş oldu. Bu arada o kısmı detaylı bir şekilde tekrar doğum günü vloguma tekrar eklemek istiyorum. Böyle yani doğum günü kutlamalarım başladı. Ben doğum günümde hep çok heyecanlanırım. yirmi iki olacağım. Umarım güzel şeyler getirir. Benim için mezun olduğum, Allah nasip ederse iş hayatına atıldığım, belki hayatıma yeni adımlar attığım bir yaş olacak. Umarım her şey hepimiz için güzel olsun. Bugün salı, son sınavıma bir gün kaldı. Bugün çok çalışmam lazım. Bir yandan da çok yoruldum. Ama e, son diyorum kendi kendime. Videonun başından beri dediğim gibi yoruldum dostlar. Devam ediyoruz. Esnemekten gözlerim yaşardı. Son sınavım bitti. Saçımı başımı bile toplamadım. Olduğu gibi olsun istedim her şey. Gerçekten inanamıyorum ve çok mutluyum. Çünkü sınavım güzel geçti. Umarım beklediğim gibi hepsinin sonucu da güzel gelir. Şu an inanamıyorum. Gerçekten çok duygulandım bugün. Çok heyecanlandım. Son sınav bambaşkaymış. Bir de zor bir ders olmasının da etkisi var belki. Çok heyecanlı ve duygusaldı benim için.
Şu an çok mutluyum. Bu video bana çok güzel bir anı olarak kalacak. Umarım henüz mezun olmayanlara da çok güzel bir motivasyon olur. Umarım sizler de bugünleri böyle güzel bir şekilde görürsünüz. Sonuçların da güzel gelmesiyle inşallah bitmiş olacak. İnanamıyorum gerçekten. İnanılmaz bir şey. Çok mutluyum. Yani çok mutluyum. Aşırı mutluyum. Çünkü çok yorulmuştum. Çok yoğundu. Her şey ve şu an bir şey yapmak zorunda olmama hissinin nasıl olduğunu deneyimlemek istiyorum diyebilirim. Videoyu buraya kadar izlediyseniz gerçekten çok teşekkür ederim. Videolarımdan haberdar olmak isterseniz kanalıma abone olmayı unutmayın ve videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı unutmayın. Video ile ilgili yorumlarınızı aşağıya bekliyorum. Yorumların da hepsini okuyorum ve mutlu oluyorum. Bu arada videoyu açtığımda ne kadar süslüydüm. <laughs> Şu an kapatırken nasılım? Final haftası yani o kadar süslü açmak bile büyük bir şeydi. Eşlik ettiğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.